Evet, bir adet fil. Come here. Bak görüyor musun? Kırıyor ha. Ağaçla besleniyor. Şimdi biraz geri çekilin. Ya abi sen sokak. Geliyor valla. Yusuf çekil oğlum bak Yusuf. Mücahit çekil. Sen kal orada, kal kal kal. Yiyorsa kalsana, çekilme. Gel, gel abi sen sokak.
Ya ne var?
Anne sen ne zaman beri buradasın?
<laughs> Yusuf vallahi bak. Yaklaşma Abdullah.
Babaanne sen ne zaman buradasın?
Süpürge hortumuna benziyor bunun ağzı.
Yutuyor, Stein yutuyor ha.
Burnundan kaç.
Dili var içinde.
Yusuf, Yusuf.
Sakala bak. Papaz
Evet, Yusuf arkadaşınla buluştun. Ne düşünüyorsun? Duygularını alabilir miyiz Yusuf?
Tayyar ne yapıyorsun lan?
<laughs> Tayyar.
Papa.
Yusuf, Yakup, Yakup ve Mücahit. Ya Yakup neden? Yakup beni andı. Mücahit uzak.
Yusuf.
Mücahit. Ya sen çok Mücahit.
100 metre aşağı uçuyor. Ana hiç dişini fırçalıyor musun lan sen?